İyi günler arkadaşlar. Bugün de mercimek köftesi yapacağım. iki su bardağı mercimeğimi yıkadım. üç su bardağı da su ilave edeceğim. Ve pişmeye bırakacağım. Yumuşayınca bu, e, bu bulgurunu ilave edeceğim. Evet. Mercimeği diğer tarafa geçirdim arkadaşlar. E, soğanını kavurayım ki soğanlarımız soğusun. Şimdi üç tane orta boy soğanımı robottan geçirdim minik minik. Rendelenince sulanıyor. Şöyle bir su bardağı sıvı yağım var. Soğanlarımızın çok güzel yumuşaması lazım. O yüzden kısık ateşte yavaş yavaş kavrulsun. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzunu koyuyorum. Ve kavuracağım böyle bu şekilde. Arkadaşlar mercimeğime bir su bardağı daha su ilave ettim. Şimdi biraz kaynaşmış su üstündekilerini alacağım. Çünkü bu benimkiler şey yaprak mercimek olduğu için biraz kabardı gibi oldu. O yüzden bir su bardağı daha su ilave ettim. Ve tuzunu da ilave edeceğim. iki tatlı kaşığı. Evet. Üstünün köpüklerini alayım. Pişmeye devam edecek arkadaşlar. Evet, soğanlarım yumuşadı çok güzel. Ee, bir yemek kaşığı biber salçam var. Acılı, o yüzden pul biber kullanmayacağım. dört yemek kaşığı da domates salçam var. Evet. Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kadar da kimyon. Evet, bu hazır. Şimdi soğuması lazım bunun. Salçalı sosunu. O yüzden şimdi ben bunu soğutacağım arkadaşlar. Kenara alayım, soğusun. Ocağımı kapatayım.
Evet, mercimeklerim yumuşadı. Ocağımı kapatıyorum ve bir su bardağı ince bulgurumu ilave ediyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir on dakika kadar bulgurlar şişsin içinde. Evet, çok güzel şişti. on beş dakikadır. Şimdi tepsiye alacağım arkadaşlar. Evet. Salçalı sos da soğudu. İlave ediyorum. Böyle yoğuracağım. Daha sonra yeşilliklerini ilave edip yoğuracağım. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Şimdi yeşilliklerini ilave edeceğim. Soğan, maydanozu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kıvamı, her şeyi. Evet, yeşilliklerini de yoğurdum. Şöyle yapıp parmaklarımızın izi çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şeklini vereceğim. Evet arkadaşlar, mercimek köftem hazır. Çayın yanına. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.